Arkadaşlar bizim evimize biri gelmiş. Palyaçoya benziyor. Yani sen kimsin?
Kalpini.
Vampir misin?
He.
Yoksa kızımı yemeye mi geldin?
Ben tanıdım. Bak bir var.
Bıyıkların var. Ne yapacaksın buraya, neden geldin?
Çünkü kızını
Kızımı yiyeceksin.
e, e. Nanaları dönüşünü dönüşüler için. Onu da kerkeri dönüşürler.
Onu kendine dönüştüreceksin.
He.
Istırıp kendine dönüştüreceksin.
He.
Hayır, sakın böyle bir şey yapma. Kızım çok korkar. Aa, aa arkadaş. Aa, ben de aynısı oldum. Ne yaptın bana?
Aha.
Bana ne yaptın hemen söyle.
Söyle anne.
Ben de aynı senin gibi oldum.
Bir hadi.
Alya bana ne yaptın şimdi? Vampire dönüştürdün sen beni.
Ben size.
Sakın beni ıstırma. Kolumu sakın ıstırma.
Sen çekin ben.
Aa, inanmıyorum. Kesin ben de vampir oldum. Hii, bana ne yaptın?
Takip edersiniz. Anneni görüşürüz.
Abone olurlarsa beni normal halime getirecek misin?
He.
Söz mü?
Söz.
Arkadaşlar şimdi çizgi film karakteri yaptı bizi ve ben çok korkuyorum böyle.
Doku iyi konuşuyorlar.
Senin adın ne?
Çiğ film.